Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere halihazırda Selenium'da çok kullanılan, daha doğrusu birçok projede kullandığımız proxy bağlama özelliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bunu da kendi sitesinden kodlarla yapacağız. Örnek kodlarla düzeltiyorum. Şuradan şuna kadar alalım arkadaşlar. Bu proxy Selenium OpenQA nokta Selenium'dan geliyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Kind manuel bir şekilde olduğunu söylüyoruz. Otomatik arama yapmasın sistemdeki benim e, proxy'mi odaklansın. Şimdi S S L proxy veyahut da H T T P proxy, bunlar size kalmış. Ben S S L proxy buldum bu ücretsiz bir şekilde. Onun için denemesini buradan yapacağım. Bu H T T P S S O C dört ve S O C beşmiş varmış özelliğinde. Okey. seksen seksen ile bağlantı yapıyormuş arkadaşımız. iki nokta üst üste seksen seksen dediğimiz arkadaşlar. Tabi burada hata almamak için options nokta proxy eşittir yukarıdaki oluşturduğumuz proxy. Şimdi başlayalım. Bu kadar. Göreceğimiz üzere I P adresimize icen hesaptan baktık. yüz seksen altı. Bakıyoruz I P'mize doğru mudur? Doğrudur. Olayımız budur arkadaşlar. Bu şekil rahatlıkla proxy'lere bağlanabilirsiniz. Bunu aynı zamanda bir metot haline getirelim arkadaşlar. Şöyle daha, daha güzel olsun daha doğrusu. Ne diyelim? Şuraya E B S Selenium Proxy diyelim arkadaşlar. Biz niye bunu yapıyoruz derseniz buradan return döndürecek. Generate bir tane metot oluşturduğumuz oluşturduk gördüğüm, göreceğimiz üzere. Buradan e, proxy Selenium proxy'yi biz ne yapacağız? Return ile geri döndüreceğiz arkadaşlar. Proxy tanımladığımız. Fakat string I P adresi diyelim arkadaşlar buraya. Virgül string port diyelim. Bir de string e, tipini şey yapalım. String tip verelim arkadaşlar. Buradan da eğer tip eşit eşitse S S L Else ise bunu şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu sırada size kalmış. Proxy ne yapalım? Globalde tanımlayalım. Eğer S S L ise şu olsun. Değil ise ops gel buraya. Değil ise H T T P proxy olsun. Buraya da şunu alalım. Şurada birincisi neydi bizim? I P'miz. İkincisi neydi? seksen seksen portumuz. Üçüncüsü neydi? S S L. S S L ise S S L'li olanı gidecek arkadaşlar. Burada sadece yapmamız gereken ne var? I P adres artı iki nokta üst üste artı port. Bu kadar. Sonra geliyorsunuz, şunu kontrol V ile diğer tarafa yapıştırıyorsunuz. Sonra düzenle diyorsunuz. Mis gibi. Buradan geriye dönülüyor. Proxy'mizi proxy veriyor. Ne oluyor? Kod karışıklığı olmuyor. Karmaşası olmuyor arkadaşlar. Deneyelim. Tabi bu sefer de, bu sefer de şeye bağlanmaz. İcen hesaba bağlanmıyor. Zaten global proxy'nin kötü yanı bu arkadaşlar. Tabi uçmuş. S S L var mı? O büyük ihtimalle uçtu arkadaşlar. Bu şekilde rahatlıkla işlemlerimizi yapabiliriz arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda fazla uzun olmasın. Bu kadar da arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa hemen videonun aşağısına bekliyorum sizi.